Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 25 Mayıs 2024 Cumartesi akşam saatlerinde bu videoyu çekiyoruz. Dün akşam itibariyle, yani 24 Mayıs 2024 Cuma akşamı itibariyle SPK'dan yeni haftalık bülten geldi. Görüldüğü üzere SPK'nın resmi sitesinde yayımlandı ve 3 şirketin halka arzına onay çıktı. Bu şirketlerle ilgili dün toplu bir video çekmiştik. Bugün de tek tek 3 şirketin de halka arzını kısaca hemen konu edinelim. Kaç lot düşebilir, alınır mı, şirketlerin durumu nasıl gibi bunlara kısaca bakalım. Horoz Lojistik ile başlayalım. Horoz Lojistik Kargo Hizmetleri ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi halka arz edilecek. Önümüzdeki hafta talep toplayacak. Talep toplama tarihleri de belli oldu. 18 milyon lot bedelli sermaye artışı için satılacak. 2,5 milyon lot ortak satışı ve yine yeterli pay gelmesi yeterli talep gelmesi durumunda 4 milyon 100 bin lot da ek pay satışı yapılacak. Yani buradan toplam 6,6 milyon lot, bedelli sermaye artışından da 18 milyon lot olmak üzere toplam 24,6 milyon lot satışı gerçekleştirilecek. Bu arada pay satacak ortak kim? Aşağıda da görüldüğü üzere Taner Horoz. Zaten şirket kendisinin ortaklık yapısına da baktığımızda Taner Horoz'u görüyoruz. Horoz Lojistik'in sahibi olarak. Gelelim hisse fiyatına. Hisse fiyatı 55 TL olarak tespit edilmiş nihai halka arz fiyatında. Şu da fiyat tespitine dair rapor. Bunun haricinde bir de iskontosuz fiyatına dair bir raporumuz var. Ona da bir göz atalım. Birazcık ekran görüntüsü kötü atılmış ama yine de okunabilir durumda. 82 lira 87 kuruş olarak tespit edilmiş halka arz fiyatı öncesinde ve bunun üzerinden %33,63 seviyesinde halka arz iskontosu uygulanmış. Yani 3'te 1 kadar düşülmüş. Bir başka deyişle halka arza girecek yatırımcılara 3 tavan kadar size marj açıyorum anlamına da gelir bu. 55 liralıkta nihai halka arz fiyatı belirlenmiş lot başına fiyat olarak. Şimdi gelelim detaylara. Şirketin talep toplaması 29-31 Mayıs olarak belirlendi. Yani çarşamba, perşembe ve cuma günleri talep toplayacak. Halka arz başvuru ekranından giriş yapılacak, talep girilecek. QNB Finans Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arz gerçekleştirilecek. Halka arz sonrasında şirketin fiili dolaşım oranı %27,19 olacak. Katılım endeksi hassasiyeti bulunan arkadaşlar için uygun değil olarak belirlenmiş. Yani katılım endeksine uygun değil. Satılacak lot sayısının toplamda 24,6 milyon lot olduğunu söyledik. Bunu 55 TL ile çarptığımızda halka arz büyüklüğünü 1 milyar 353 milyon lira olarak buluruz. Yani takribi tahta büyüklüğü 1,3 milyar lira seviyesinde halka arz Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak Horoz. Horoz hissenin 55 liradan halka arz edileceğini söylemiştik. Kaç lot düşebilir? Buna göz atalım. Şimdi bu 24 milyon lotun %75'i bireysel yatırımcıya ayrıldı. %25'i ise kurumsal yatırımcıya ayrıldı. Yani takribi 18 milyon lotun bireysel yatırımcıya ayrıldığını söyleyebiliriz. 18 milyon lot bilindiği üzere son dönemdeki halka arzlara katılım biraz düştü. 1 milyon kişi katılacağını düşünürsek kötü ihtimalle yaklaşık kişi başına 18 lot düşeceği anlamına gelir. 55 TL'lik halka arz fiyatıyla da çarptığımızda 1000 TL civarında bir kişi başına hisse düşecektir. Ha, biraz daha az düşebilir mi? Düşebilir. 2 milyon 3 milyona çıkarsa katılım elbette bu sayı düşecektir. Kişi başına düşecek lot sayısı. Biraz daha fazla düşebilir mi? Düşebilir. Özyaşar ve Onur YT, Onur Yüksek Teknoloji hisselerinde bu durumu gördük. Bireysel yatırımcılardan yeterli talep gelmediği için yüklü alımlar olabildi. Bu nedenle biraz daha fazla başvurmak isteyenler için bu yararlı olacaktır. Eğer elinizde imkan varsa, yani yeterli mevduatınız varsa 25-30 lot civarında başvurmak, 2000 TL'ye kadar başvurmak yararlı olabilir Horoz hissesi için. Şirket iyi mi? Çarpanları ne durumda? Kısaca onlara da şöyle bir göz atacak olursak. Piyasa değeri 5 milyar lira olarak halka arz sonrasında işlem görmeye başlayacak. Bu anlık değişecek bildiğiniz üzere hisse fiyatı değiştikçe. FK'sı 14, piyasa değeri defter değeri oranında 2,5 olarak belirlenmiş, hesaplanmış. Halka arz sonrasında fiyat istikrarı taahhüdü var mı? Bu önemli. 30 gün süreyle sınırlı fiyat istikrarı planlanmakta denilmiş. Kesin taahhüt yok ama böyle bir planlama olduğunu görüyoruz. İyi bir şirket, bilinirliği yüksek. Yıllardır hani Horoz Lojistik dediğimizde lojistik sektöründe bilinirliği, kalitesi belli bir firma. Halka arzına o nedenle ben katılmayı düşünüyorum şahsen. İstediğimiz gibi başlamama ihtimali olur mu? Zannetmiyorum ama borsada eğer sallantıda başlarsa dahi %10'luk, %15'lik kötü ihtimalde kaybı göze alırım. Pek de problem olmaz. Bunu niye şerh düşüyorum? Malum son dönemde Lilak gibi, Koton gibi, Rıgyas gibi hisseler halka arz fiyatının altına indi. Bu gibi durumlar olabiliyor. Ama %10, %15 eksiye bile gelse çok problem olmaz. 100-150 TL eksi yazar en fazla 1000 liralık hissede. Onu da beklediğimizde çıkaracağını düşünüyorum. Ki bu ihtimalde çok düşük gördüğümü söyleyeyim. Muhtemelen iyi başlayacaktır. Kendim de 20-25 lot civarında talep girmeyi düşünüyorum Horoz Lojistik'e. Şimdiden yatırımcılarına hayırlı olsun. Teşekkürler. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.